Merhabalar Görkemli Kaybedenler Podcast yayınına hoş geldiniz. Ben Büşra.
Merhaba, ben de Kübra.
Bugün bu kadar gülmek yeter dedik. Biraz kan doğramak istiyoruz. <laughs> Ya ya ya. Zaten bu melodi en ikonik Kübra Elmalı melodilerinden bir tanesi.
<chuckles> Konuşsaydın sen, ben altı müzik, müzik yapıyordum sadece zaten.
Bugün ya onu ben şiir okurken yapacaktın. Okey gibi <laughs>
Evet, doğru diyorsun.
Bu arada o bölümleri dinlemediyseniz bu yayından sonra hemen koşup gidip eğlenmek için o bölümleri de dinleyin mutlaka. Ee, bugün akıl sağlığımızı bu şartlarda, bu topraklarda, genel olarak bu evrende, bu dönemde, iki bin yirmi ikide nasıl koruduğumuzu konuşacağız.
<chuckles> Diyor muyuz bu, <chuckles> bu soruyu? Gerçekten sormamız gerekiyor bazen. Çünkü yani, e, şu an mesela bu podcast'ı kaydettiğimiz günlerde konuşulan şey, gündemde olan şey, e, Sezen Aksu'nun şarkı muhabbeti mesela. Basit bir örnek veriyorum şu an. Anladın mı? Hani neden, bu ülke neden bunu konuşuyor?
Hı hı.
Neden gündemimizde böyle saçma sapan şeyler var? Az önce market alışverişi yaptık. Bin liraya dayanmış böyle marketin fişi neredeyse. Hani, e, böyle şeylerle uğraşırken aslında neden bambaşka şeylerle uğraşmamız gerekiyor? Bambaşka şeyleri duymak zorunda kalıyoruz gibi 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 dertlerimiz var. Ay.
<laughs> Şimdi bir sessiz. Küçük bir sessizlik.
<chuckles>
Şimdi e, bir de yani akıl sağlığını koruyabilmek bazen sana şöyle mesela bizim delirmiş halimiz. Dediğin gibi market alışverişiydi, Sezen Aksu meselesiydi. Bunlar yaşanıyor. Biz yine de cinnet geçirip kafamızı duvardan içeri falan sokmuyoruz. <laughs> Yani böyle ya da ona buna saldırmıyoruz. Her gün ana haberde gördüğümüz o insanları gördükçe hani bir cinayet işlemeyen birisinin sosyal yaşam alanına girmeyen herhangi birisi e, bize akıl sağlığını yitirmemiş bireymiş gibi geliyor. Yani bence normallik algımızı yitirdik ya da o algıyı çok genişlettik. Yani aslında hissiz birer varlığa dönüşmekten başka bir şey yaşamıyoruz.
E, öyle ama bir yandan da tam tersiymiş gibi <clears throat> hani her şeyden aşırı etkileniyoruz. Aa hayır, her şeyden çocuklarımız çok etkileniyor. Çocuklarımız el, şey, böyle el bebek gül bebek çünkü çocukların hiç gelecek kaygısı yok. Çocukların tek problemi bunlar. Çocukların tek problemi zaten o şarkıdaki sözler, o televizyondaki programlar. E, böyle saçma sapan hani duyarsızlık var ama duyarsızlığı e, dediğin gibi yani tam tersi bir şekilde aksine fazla böyle şey veriyorlar. Aşırı tepki bir şeylere sürekli.
Ya o şekilde ve yani artık bazen böyle sana da şey oluyor mu? Tepki versem ne olacak ya gibi.
Ya evet oluyor. Mesela işte diyorum ya, her alışveriş sonrası diyorum ki şu an bizim sokaklara çıkmamız gerekiyor.
Hiçbir şey normal değil yani. Hani, eee, ekmek, su ya normal düzenli ihtiyaçlar bunlar. Alınması gereken şeyler alınıyor bu market alışverişlerinde, işte bir şeylerde hep ve
Normalleştiriyoruz artık, o dedin ya bine dayandı. Mesela o fiyatı biz normalleştirdik şu an.
Evet.
Aa, çok iyi almışsın kanka falan diyeceğim şimdi yani.
Ah, aynen öyle. Yani bir şeyler için artık diyoruz ki "A, iyi ya bak ucuz." diyoruz yani. Değil ama aslında. Hani böyle şeylerle uğraşıyoruz bir yandan. Bir yandan, eee, kişisel çıkarlarımızı korumamız gereken anlar oluyor. Yok mesela iş hayatında, insanlarla ilişkilerimizde bir şeylerde. Hani her şey şu an çok zor. Çok her şeyin çok zor olduğu bir hayat döneminde yaşıyoruz yani.
E bir de şey oluyor mesela şimdi, aaa, yine OkCupid bölümünü dinlerseniz anlayacaksınız neden bahsettiğimi. Bir soru cevap yapıyoruz Kübra'yla bazı bölümlerde ve kartlardan bir tanesinde şey vardı. O soru çıktı ve ben onu es geçtim. Bir tek gerçekten onu es geçtim. Şey diyor, karbon ayak izini azaltmak için ne yapıyorsun? Her gün o kadar çok baş ettiğimiz saçma sapan sorun, cebelleşme, yaşam tehlikesi, hayat tehlikesi, hayat standart tehlikesi var ki şey diyorum yani bunu da başkası düşünsün ya şeklinde düşünüyorum. Aslında bu bireysel açıdan bu kadar çok hissizleşmek ve duyarsızlaşmak tabii ki kötü bir şey. Ama şu anda ben sosyal sorumluluk gerektiren her şeye çok affedersiniz sikerler mantığıyla yaklaşıyorum ve hiç umurumda da değil yani hiçbir şey. Yani böyle şey modundayım. Hayat çok kötü, hayat çok kısa. İstediğin gibi yaşa, istediğin gibi harca, yarın olmayacakmış gibi yaşa. Beni komple böyle hedonist bir insana dönüştürdü bu şey. Yani bilmiyorum bu ne kadar mantıklı. Hepimiz herhalde böyle böyle yavaş yavaş daha saçma sapan insanlara evrileceğiz ama ben de komple buna evrildi yani. Her şey çok anlamsız. İstediğin gibi yaşa kimseye zarar vermeden. Bu moddayım şu an.
Evet ama abi yani şu an yaşadığımız bu iklim krizleri, şunlar bunlar bir şeyler tek başına olmadı. Vaktiyle birilerinin bok yemesi yüzünden oldu. E, o bok yiyenler yüzünden ben neden şu an kendimi kısıtlayayım? Yani demek ki onlar bencilse, herkes yavaş yavaş bencilleşerek hayatı yaşaması gerekiyorsa o zaman bizim çocuklarımız da, e, sonrakileri düşünmeden aynı şekilde yaşayacaklar. Böyle dünya gidebildiği yere kadar gidecek o zaman. Yani biz bir şey yapmadık ki. Ben şu anda hayat yirmi sekiz yirmi dokuz yıldır var olan bir insanım. Ben ne zarar vermiş olabilirim? Ne yapmış olabilirim? Şurada benim ne kadarlık bir ömrüm var <laughs> zaten. Kendi halimde takılıyorum.
Evet ya, evet ya. Zaten asıl zarar veren insanlar, e, bu dünyaya falan.
Biz değiliz zaten.
Evet, biz değiliz yani. Ama neyse, bu podcast'in konusu daha çok biz akıl sağlığımızı nasıl koruyoruz ve insanlara iyi örnek olmak falandı galiba.
Hmm.
Sikerler ulan, sikerler, ben mi yaptım falan.
<laughs>
Ben mi yap-, ben mi kırdım? <chuckles>
Ya bir kere öncelikle ben asla hiçbir zaman, e, yanlış bir şey değil. Öyle de olabilir insanlar. Ama ben kimseye örnek olmak gibi bir gailem hiçbir zaman yok. Kimse beni örnek de almasın zaten. <laughs> Yani örnek alınmalı mıyım? Orayı bir sorgularım yani. Okey, herkes baksın keyfine. Ben kendi haline bakan bir insanım. Belki birazcık daha, e, ne derler? E, bir şeyler yapabilen insanlar varsa onlar gibi olabilirdim. Birazcık daha bir şeylere destek atan, e, destekleyebilen.
Hı hı.
Yok, ben sadece hayatımı yaşayıp idame ettirmeye çalışan küçük bir bireyim.
Ve nasıl koruyorsun akıl sağlığını? Biz senden hâlâ daha örnek bekliyoruz.
Heh, heh, tamam. Ee, nasıl koruyorum? Yani ya ben beni mutlu edecek şeyler yapmaktan başka hiçbir şey yapamıyorum yani mantık olarak. Nasıl oluyor bunlar da? Ee, her şeyden uzaklaşmak için bir şeyler izlemek. Beni en çok mutlu eden şeyler sanırım bu ve müzik. Hani en
Hı hı.
<chuckles> yani müzik bedava. Spotify'a verdiğimiz cüzi bir ücret karşılığında e, müzik dinleyebiliyoruz çok şükür henüz. O elimizden alınmadı. Ee, onun haricinde işte dediğim gibi bir şeyler izliyorum. Ya da mesela işte en sevdiğim şey bir arkadaşımla çıkıp bir şeyler içmek, bir şeyler yemek, onlarla vakit geçirmek. Yani e, zaten biz hep buluşmalarımızda ilk başta böyle yarım saat, bir saat mi? Şunu şuradan bir dert yanacağız. Derdimiz, kederimiz neyse anlatacağız.
Hı hı.
Ondan sonra da tamamen geyik üzerine kurulu bir buluşma olur onlar neyse. Ee, o gerçekten bana meditasyon gibi gelir yani. Senin neler?
Benim birincisi alışveriş. Bunu yani gerçekten müthiş bir stres atma şeyi olarak <chuckles> alışveriş yani.
Doğru, alışveriş benim de var.
Yani o kargo açmak ya da bir yere gidip böyle saatlerce kıyafet denemek, böyle kabine otuz beş kıyafetle girip böyle giymek çıkarmak. İnanılmaz ya, inanılmaz değil mi? İnanılmaz bir kardiyo. Tüm o negatifi orada bırakıyorum ve net iki gün falan sürüyor bu kırk sekiz saat falan. Sonra senin dediğin
Ama bir şey diyeyim mi? Küçücük bir ane- küçücük bir anekdot ekleyeceğim.
Hı hı.
Çok özür dilerim. Ee, bir tane araştırma okudum. Gerçekten bilim, bilimsel olarak da doğrulanmış. Alışveriş gerçekten insanı mutlu ediyor. Gerçek bir şeymiş bu yani.
Ya. Çünkü kendin için gerçekten bence safkan kendin için bir şey yapabildiğin tek o an var.
Kesinlikle.
Çünkü bazı şeylerde yani böyle atıyorum, ımm, birisine yardım etmek, birazcık böyle bu toplum falan tarafından da hani etik açıdan da böyle kendini üstte görmeni sağlayacak bir görev bilinciyle yaptığın şeyler ya, bir yere maddi yardım yapmak olabilir.
Kesinlikle. <clears throat>
Gerçekten içinden iyilik istediğin için yapıyorsundur ama gerçekten <clears throat> bu aslında hani iki taraflı bir iyiliktir falan. Alışveriş safkan kendin için bir iyilik. Bence o yüzden insanı bu kadar çok tatmin ediyor. Birincisi alışveriş, ikincisi senin dediğin gibi yine müzik. Çok sevdiğim böyle comfort show'larım, comfort filmlerim vardır. Yani kendimi kötü hissettiğimde açıp iyi hissedeceğim. Onları açar izlerim. Eee, iyi hissettirir yani. Gerçekten spor iyi hissettirir. Yani o endorfini salgılama olayını gerçekten hissederim. O ter, terle birlikte gittiğine çok inanırım böyle onun. Eee, beni yani bunlar kesinlikle psikolojik olarak iyi hissettirir ama böyle işte Ağlayayım, zırlayayım, duvarları tekmeleyeyim falan bunlar beni hiç iyi hissetme hissettirmez ve içimden de gelmez yani.
Benim de. Ben de hiç öyle değilim. Yani tamamen belki de kötü.
Yani o filmlerde çok özenmişimdir.
Yani belki kötüdür de belki bastırmak mı diyorlar, ne diyorlar bilmiyorum ama
Ama içimden gelmiyor mesela.
benim de gelmez. Bir şeyse böyle ya, hani, e, banyoda gözyaşlarımı suya kata kata ağladığım olmamıştır yani.
Hı. <chuckles> Ay onu yaptım ben.
Hep öyle bir manzara vardı.
Filmlerde çok özeniyordum böyle.
Ya.
O gün işte şey mesela o gün birisini kurtaramamış bir polis memuru ya da ajan böyle suyun altında ağlar ya hep kendimi o şekilde hayal etmişimdir.
<chuckles> Evet.
Ama yok yani evet bu gerçek duyguyla girdiğinde ona hani olmuyor bence.
Yani. Bir de bana deniz çok iyi gelir.
Ah evet.
Deniz kenarı, denize bakayım. Deniz, ses mes falan. Bilmiyorum yani en mutlu olduğum yerdir sanırım. O da iyi gelir. Şöyle deniz kenarında bir yürüyüş olsun. Ama yani böyle insansız hava sahasında olacak bir şey yani. Çevremde kırk tane insan dolaşmasın. Soluklanırken yanımda, çevremde yürüyen birinin sigara dumanında boğulmayayım falan yani. İnsansız olacak.
Peki böyle meditasyon falan bunlar dış- hakkında ne düşünüyorsun?
İhtiyacım oldu. O dönem olmuştu meditasyona. iki bin yirminin e, ortaları gibi.
Hı hı.
O dönem ben gerçekten çok büyük faydasını gördüm meditasyonun.
Hı hı.
Ama artık yapamıyorum mesela. Tekrar e, düzene oturtmaya çalışıyorum. Arada yapıyorum bazı günler ama e, o eski düzenim olmuyor. Yani gerçekten kaçmam gerekiyor. Gerçekten büyük bir e, sıkıntıya girmem gerekiyor sanırım. Çünkü artık meditasyonla ilk başta öyle tanıştığım için sürekli artık meditasyon yaptığımda kendimi o ruh halindeymiş gibi hissetmeye başladım ben çünkü.
Aa.
Evet, ters bir etki yarattı.
Du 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 dün. Ben şey benim odaklanma sorunum var.
<chuckles>
Ben bitmeden meditasyon hemen telefonu açıp kaç dakika kalmış diye bakıyorum. Yani benim dikkatim çok çabuk dağılıyor.
Ya.
Hani ilk önce beni birisinin o dikkat konusunda eğitmesi lazım. Benim akıl sağlığımı korumamın en büyük sebeplerinden bir tanesi uzun dikkatimi verememem bir de zaten. O acıya çok uzun süre kalamıyorum fokus bir şekilde. <chuckles> Daha sonra bir şey oluyor. Sen bir şey istiyorsun mesela WhatsApp'tan. <chuckles> Bu koleksiyon yeni çıkmış, şunları çok beğendim diye.
<chuckles>
O an gidiyor bende, unutuyorum. Ya da mesela ekranı bir sekmeyi neden açtığımı unutuyorum. Yani neydi amacım falan o an diye. O yüzden akıl sağlığımı korumamın nedeni B on iki vitaminimi atlamam arkadaşlar.
Almamak. <chuckles>
<chuckles> Kesinlikle şeye doğru, Alzheimer'a doğru emin adımlarla gittiğim için hiçbir şekilde acı hissetmiyorum. <chuckles>
Ya.
Yani başka öyle.
Ama böyle şey, eee, zaten, hani, böyle, yaşadığın, hani, hem duruma üzüldüm hem de zaten bilmiyorum genel olarak böyle bir her yerde bahsediyorlar kapitalist, eee, spiritüalizm başladı. Biz yani sen de çok seviyorsun, ben de çok seviyorum spiritüel olan her şeyi ama bunun bu kadar çok kapitalizme bir olması beni çok rahatsız ediyor ve artık ne post görsem konuya dair mesela böyle ay meditasyon yapalım, olumlu düşünelim, olumluyu çekelim.
Hı hı.
Bu tarz şeyler bende bir siktir çekme isteği yaratıyor genel olarak yani.
Yok. Bende de. Ben yani çok uzun zamandır zaten astrolojiye ilgim çok uzun zamandır gitti. Fala olan ilgim çok uzun zamandır gitti. Binde bir böyle hani can sıkıntısından yaptığım şeylerdi son yıllarda işte falan diyeyim.
Hı hı.
Ondan önce de öyle hiçbir zaman körü körüne çok şey yapmadım ama yani hani mesela atıyorum birine bir flörtle bir şeyle konuştuğumda ilk yükselenini, burcunu sormak hiç aklıma yani sormamışımdır. Yani bana, bana kız arkadaşlarım falan der. Kankalarım der ki kanka burcu neymiş, yükseleni neymiş? O zaman aklıma gelir benim mesela. Hani birebir diyalogda hiç aklıma gelen şeyler değildir ama böyle gittikçe dediğin gibi e, şey olmaya başladım artık yani.
Hı hı.
Herkes bunu bile o kadar fazla şey abartmaya başladı ki. Her yerde aynı postlar dediğin gibi. Her yerde böyle bir özlü sözler, her yerde bir kıssadan hisse hikayeler içimi boğmaya başladı yani.
Evet.
O yüzden dediğin noktaya çok katılıyorum karşım.
Ya zaten ortada doğru düzgün bilgi de yok yani. Hani şunu yaparsanız iyi hissedersiniz falan.
Yok.
Herkes sırf tık almak için yani bir şeyler yapıyor. Delireceğim. Hani her şeyin adı tık ya.
Aynen öyle. Şeyma, Şeyma Subaşı'nın kitap çıkarmasından ne farkı kalıyor o zaman yani bunların da?
<chuckles>
Şeyma da bilirkişi değil. Bilirkişi olmayan bir insan da bunları paylaşıyor. Yani hiçbir farkı yok o zaman yani. Kitap mı yazmak mı sorun? Yani kitapları sadece gerçekten genius'lar mı yazabilir?
Al işte bu da günün sorusu. Ben ben şu an, İnşallah öyle bir kural yoktur çünkü biz seninle bir kitap yazacağız.
<chuckles>
Sen de yazacaksın, ben de yazacağım.
Öyle mi?
Evet.
Ha, <chuckles> tamam.
<chuckles> Kitap anlaşması. Bilmiyorum, ben hep bu şekilde imza gününde bizi hayal etmişimdir yani. Belki şey mikrofonun öteki yüzü falan gibi.
Tamam yazayım, ne yazayım? İnşallah, İnşallah spiritüel bir kitap yazarım da kendi kendimi göt etmiş olurum.
<chuckles>
<chuckles> Sadece Kübra.
<laughs> Şey ilk cümle artık meditasyon yapamıyorum. <chuckles> Peki ben dur ya bir şey diyecektim kız sorunla aklıma aldın.
<chuckles>
Ha akıl sağlığımı ben şeyle çok koruyorum bir de. Ee, kafadan ya gider bir Atari oyunu açarım bilgisayardan. Ee, ya da şey <unintelligible> Evet çok seviyorum ve beni çok heyecanlandırıyor biliyor musun?
Kız giydirme oyunları. <chuckles>
<chuckles>
Güzel etkinlik.
Sessiz kaldım gerizekalı.
Hayır, saçma güzel etkinlik.
<chuckles>
Biz de çok oynardık. Ay, eski günler. <chuckles>
Oynardık diyorsun ya hiç destek olmuyorsun desene hala oynuyorum.
Ben artık oynamıyorum.
Şu an önümde açık.
Çok uzun zamandır oynamıyorum.
<chuckles>
Dur açayım, ben de merak ettim. Son güncelleme geldi mi?
<laughs>
Yeni değişiklikler var mı? Oyunlar bir nokta com'dan oynardım ben. Hala duruyor mu o site bir kere?
İmdat. Of ya.
Bir soru sordum. Gerçekten sordum.
Gerçekten mi? Yok, ben oradan oynamıyorum.
Ha, tamam.
Ben oradan oynamıyorum.
Bakacağım.
Bir dakika, kız giydirme oyunu. <chuckles> Ama şey, sende var mı böyle oyun falan?
<chuckles>
Mesela bana böyle kart oyunları da hep iyi geliyor. Bu arada sana Uno seviyor musun diye sormuştum ama biz Uno'nun bağımlısı olduk evde yani.
Valla.
Evet evet, çok eğlenceli bir oyun. Herkese öneririm. Ve böyle bir kere kaptıktan sonra tamamen yani akıyor zaten oyun. Ee, o tarz oyunlar da yani kart oyunları, Monopoly'ler, Uno'lar, klasik oyunlar, Jenga'lar falan çok hoşuma gidiyor. Böyle stratejik oyunlar. Kendimi böyle şeyde gibi Eurosport'ta falan canlı yayınlanan böyle <chuckles> oyunlarda gibi hissediyorum.
Ya. Ya ben masa oyunlarını severim, kutu oyunlarını falan severim ama şey, e, bilmiyorum yani güzel bir ekip, güzel kafa bir ekip olması gerekir benim için.
Hmm.
E, o yüzden yani hırslı da değil de birazcık daha kalabalıkta seviyorum öyle diyeyim ben.
Hırslı olacak ekip bence.
Kalabalık olacak işte birazcık daha böyle e, kalabalık. <chuckles> Sesin gü- gürültünün bol olacak yani kendi kendi şeyin kırk beş kişi.
<chuckles> kırk beş kişi.
Büşra kırk beş kişi de değil tamam ama yani hani üç dört kişiyle de değil yani.
<chuckles> Orji.
<chuckles>
<laughs> Şey şey romantik ölçüme gibi bizim hiç şeyimiz olmadı, ona Twister mı deniliyordu? Ellerini böyle yuvarlaklara koyuyorsun.
Hı hı. Evet.
Böyle her şey onu oynarken böyle ah, saçım falan işte erkeğin yüzüne falan değer böyle orada bir yakınlaşıda.
Ah,
Hiç Twister'ımız olmadığı için bilemiyorum.
<chuckles>
Belki gerçek mutluluk akıl sağlığı oradadır.
yapamadık.
<chuckles>
O zaman ne yapıyoruz? Twister alıp sokağa çıkıyoruz.
Twister olursak ha. Şu an kar var yerde, hayatta oynamam.
<chuckles>
<chuckles> Hayatta elimi koymam yere.
Ya. <chuckles>
Korona var şu an. <chuckles>
Ay, başka da aklıma böyle başka bir şey gelmiyor.
Akıl sağlığını korumak için.
Çok da f-
Ha böyle şey ben severim yani. Hmm, aa, arkadaşlar ben kütletme videoları izliyorum YouTube'da. Bu da benim akıl sağlığımı korumamdaki <chuckles> en büyük etkenlerden biri ve Kübra'nın nefret ettiğini biliyorum. Yani ama ben de nefret ediyorum.
<chuckles>
Nefret ederek izliyorum. O kadar iğrenç ki. Ama böyle bir tür bağımlılık. İşte YouTube'da böyle ya böyle saçma sapan konulara sarıp o konuları böyle derinden araştırmak falan çok hoşuma gidiyor. Yani böyle ömrümden saatler veriyorum saçma sapan şeylere. Böyle şeyler benim hoşuma gidiyor, evet.
Hı, evet. Sonuçta seni evet rahat diyorsa sorun değil. Seni bir şekilde kabullendik.
<chuckles> İçinden de gerizekalı ömründen ömür gidiyor sırada.
<chuckles> Hayır asla asla.
<chuckles> Evet, böyle dedikodu forumlarına falan takılmayı çok seviyorum. Kim ne kadar daha çok gerizekalı diye kafamda yarıştırıyorum falan böyle. Güzel geliyor bunlar. Dedikodu iyi geliyor ya. Yani ama böyle şey sabah Dedikodusu değil yani, uf Gülşen'in de nasıl giyer o kıyafeti pur rezil tadında dedikodu değil. Kaliteli dedikodu.
Güzel. Yapalım. Kaliteli dedikodu yapalım burada da.
<chuckles> Gülşen'in kıyafeti hakkında ne düşünüyorsun? <chuckles> Şey, mesela benim, benim modumu yükseltiyor.
Ha, o
İyi giyinen insan görmek sahnede benim modumu yükseltiyor yani.
Beni de. Beni de. Ben de yani estetik olan her şey beni de çok mutlu, beni de çok mutlu ediyor. Yani ay ne güzel diyorum ya, böyle bir şey gördüğüm için mutlu oluyorum.
Heh.
Yani genel olarak bu bir e, doğa manzarası, doğa fotoğrafı olduğunda da mesela işte Twitter'da böyle çok estetik hesaplar var ya mesela. Onları takip etmek beni çok mutlu ediyor. Oradan bir ilham aldığım bir kare, bir şey mesela. İşte bazı takip ettiğim influencerlar.
Hı hı.
Onlar beni mutlu ediyor. Paylaştıkları kareler dediğim gibi. Mesela yani kadın Sicilya'da yaşıyor. Şurada burada sahillerden güzel güzel fotoğraf atıyor. O beni mutlu ediyor. Ben orada değilim. Gitme ihtimalim bile yok şu an ama böyle şeyler benim de ruh sa- yani ihtimal olması bile güzel geliyor.
Dobarlan bırakma kendini, bu paraları kazanıp buraya gitmelisin modu veriyor. <chuckles> Ya ben şeyi çok seviyorum yani, böyle oturup yapmam ve zaten hani böyle hep şey kafasıyla düşünüyorum böyle, yemeğe o kadar çok para vermem, mutfakta o kadar kalma ama testi videoları oturup izlemek yani böyle atıyorum bu adını unuttum bir tane böyle ım, garip konuşan bir kadın, adını şu dakikadan sonra hatırlayıp da söylersem kötü olacak.
Aynen öyle oluyor.
Benim o Türkiye'de yemek reklamlarında yer alan ünlü bir yemek YouTuber var.
<chuckles>
Onun gibi böyle oturup böyle işte kocaman pilavlar falan yapmalık şeyler değil de testi gibi. Böyle hani magic yaratıyorlar ya işte şey tık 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 kesiyor, şunu kesiyor, bunu kesiyor, hop atıyor oluyor, bu at- oluyor falan filan.
Hı hı.
Böyle şey bir şeylerin düzenli düzenli gerçekleştiği hissini izlemek işte bu beni psikolojik olarak çok rahatlatıyor yani.
Ben bir ara sabun kesme videolarını çok izlerdim. Böyle böyle değil ama. Çok hoşuma giderdi.
Ne o ne o?
Sabun kesme videoları.
Aa, bilmiyorum.
Hiç gel nasıl denk gelmemiş olmanın imkanı yok Büşra. Aa, şoktayım şu an.
Aa, bilmiyorum. Söyle ne videosu olduğunu söyle.
Sabun kesme. Söyledim ya, sesim mi kesiliyor? Bin defa söyledim.
Sabunu kes anlıyorum ben.
Sabun kesme videoları.
Ha, sabun kesme gerçekten sabun kesmeymiş.
E, evet evet.
Ben İngilizce bir şey söylüyorsun, onu ben yanlış anlıyorum zannediyorum.
Yok yavrum, basbayağı bildiği sabun, soap. <chuckles> Bildiği sabun kesme.
<laughs>
<chuckles>
Aksanından anlamadım. <chuckles>
<chuckles> Yok kardeşim yani bildiği sabun kesme.
Ben de diyorum o şey bir yemekteyim hala ben, tamam mı diyorum nasıl bir şey acaba sabun.
Ona o ne? Sabun kesme.
<chuckles>
<chuckles> Asya yemeği sabun kesme. <chuckles>
Sabun kes anlıyorum ben de deminden beri ama meğer başka bir şey bu Q ile falan bir şey herhalde.
<chuckles>
<chuckles>
Yok yok. Ben de şey yayın mı yine hani sesim internet bağlantım mı gitti acaba dedim de. Yok.
Ama evet onlar da çok eğlenceli. Evet.
Evet abi, o Satisfy videosu denilen e, şeyler beni böyle bir gerçekten mutlu ediyor ama hoş oluyor.
Evet. Bu aralar çok yoklar ama. Beni şey çok mutlu ediyor. Hani böyle ürün satın alıyorsun, bu çıt çıt havalı şeyler oluyor ya, onları alıp parmağınla parmağın uyuşana kadar yapmak çok mutlu ediyor ya.
Hı hı. <chuckles>
İnanılmaz. Modum düşünce ben bir de akıl sağlığımı korumak için çok net hemen hemen cips ya da Laviva yapıyorum. Hemen. <chuckles> Burada ürün yerleştirme arkadaşlar, gerçekten kanımda Laviva ve cips akıyor yani. Ona çok eminim. Sen ne yapıyorsun?
Şu an evde kaç tane şu an evde kaç tane Laviva var Allah aşkına bana bunu söyle.
on iki sayı olarak biliyorum çünkü Migros'tan market siparişi verdim.
<chuckles>
<laughs> Ürün yerleştirme.
Ben de ben de az önce iste gelse sipariş verdim. Hadi bakalım.
<laughs>
Şu an rakipler yarışıyor.
En çok kim influence ederse bir sonraki reklamda o daha çok para alacakmış arkadaşlar. O yüzden tarafınızı seçin.
<gasps> Bayıldım bu fikre. <chuckles>
Senin böyle modunu yükselten, ak- akli dengeni yerine koyan bir gıda var mı?
Eee, yediğimde beni çok mutlu Ya çikolata çok severim gerçekten çikolata böyle ama hani böyle e, şeyi çok seviyorum.
Hı hı.
Özellikle böyle regl dönemlerinde falan kendimize ekstra bahane ederek yapıyoruz ya bunu bazen. E, gerçi benim çok da öyle bahanelere ihtiyacım olmuyor.
Hı hı.
Free takılan bir insanım bu konuda. Hani bir kare çikolata alıp o çikolata sadece bana ait olduğunu bilmek ve onu böyle istediğim süreç boyunca rahat rahat yiyebilmek. Bu çok hoşuma gidiyor. Hani bölmeden ıs-
Şu an aşktan bahsetti falan gibi bir şey. Sadece bana ait olduğunu bilebilmek.
hani böyle,
Dergilerde yanıma almak.
e, evet.
Yani bir bireyden mi bahsediyorsun emin olamadım. Reklam hala şu an ürün yerleştirme.
Ondan sonra
Kare çikolata hangi marka? Bize söylemek ister misin?
kare kare aşkım kare kare şekil olarak kare hani her her markada var.
Hayır anladım. Ürün yerleştir diyorum. Hangi marka?
Ha yerleştireyim tamam.
Özellikle marka seçeneği var mı?
Yok ben ben yine markayı yanlış sö- hani markayı da yine kare falan gibi bir şey oldu zannettim. <chuckles>
İmdat. Bir kere oldu o be.
Marka önerisi marka önerisi kardeşim eee, şey ben mesela şeyciyim ne derler?
<chuckles> Söylesem de bilmiyorsunuz diyecek.
Hı?
<chuckles> Söylesem.
<chuckles> Ka- ka- heh, evet onu da söyleyeceğim bak.
Godiva. <chuckles>
Ee, sütlü Godiva'yı çok seviyorum. Ee, ama en çok benim favorim Ülker Kırmızı. O fix kırmızı çikolata var ya o.
Ha.
Ee, bir de şey seviyorum. Damak fıstıklı olacaksa damak olacak. <chuckles>
Ülker kırmızı yazıp arattım şu an. Ha, resmen.
E, Fix ya çok bildiğimiz net bir tane şey var ya çikolata. Mesela ben etinin değil de Ülker'in seviyorum.
Ha, ben ben de mesela Ülker, Ülker ama Laviva Ülker. Hani bir tek o gofretlerde Ülker'de şey seviyorum. O Laviva'yı seviyorum. Onun dışında hep Eti severim. Etinin bitterlerini severim. Ama ben zaten sütlü çikolata sevmem. O yüzden şey ama Rossmann'ın çikolataları arkadaşlar, buradan Rossmann'ın çikolatalarını övmek istiyorum.
Hı hı.
Alman çikolatası diye mi bilmiyorum ama tüm çikolataları çok güzel.
Onun da ürün yerleştirmesini yapayım yani. <chuckles>
<chuckles> Güzel ürün yerleştirdik vallahi ha.
Gerçekten güzel. Ay beni şey de mutlu ediyor böyle işte tabii ki cilt bakımı falan yapmak, hani o maske yapmak, işte self care o anlar, böyle duş jelini farklı almak bile beni mutlu ediyor.
Of. Evet, denemek falan. En çok hangi duş jellerini seviyorsun diye artık iyice burada.
<laughs> Ay ben şeye sardım galiba yani, e, yani her, her defasında farklı alıyordum duş jellerini ama üçtür hep aynı şeyi sipariş ediyorum. Bir tane böyle aroma terapisi var Palmolive'in, mor. Böyle saçımla aynı renk diye mi bilmiyorum ama o yüzden onu çok seviyorum. Ya üçtür onu alıyorum. Bir tane de böyle peeling etkili pembe var. O ikisini çok seviyorum. Pembe ve mor. O iki Palmolive favorim. Hep ondan alıyoruz.
Hı hı.
Sen hangisini seviyorsun?
Benim de şey, e, Palmolive çilek rüyası <chuckles> bir de şey mavi terapi şey, e, o da böyle pütürlü pütürlü olan.
<chuckles> Ha.
O ikisi.
Aa evet, görüyorum onu da. Onu da görüyorum ama onu es geçme, pembe olanı.
Hı hı. <chuckles>
<laughs> Ay şey, buradan önereyim arkadaşlar, Palmolive'ler falan da çok pahalı. Geçen gün uygun diye şeyden, e, Gratis'ten Bee Beauty'nin duş jelini denedim. E, ve güzel. Hani hem herhangi alerjik bir şey falan içermiyor hem de safkan o meyvenin kendisi kokuyor.
As-
İşte full vanilya var, full kahve var, full vişne var, full vişne olan çok güzel.
Ciddi misin?
Evet evet. Yani hiç beğenmezsen ha.
Abi ben bir ara ben bir ara almıştım, hiç köpürmediği için nefret etmiştim. Hiç köpürmüyordu. Belki değiştirmişlerdir ama ben yıllar önce almıştım.
Ben, evet bence onu değiştirmiş olabilirler. Dediğin gibi o şişelerini hatırlıyorum. Bunlar bir değişmiş geldi bana. Bir şans ver istersen.
Tamam. Evet, çok pahalılar ya. Ben bunları indirimde falan yakalıyorum. İndirimde toplu duş jeli alıyoruz. Ya, ya ne hallere düştük ya.
Ha, gerçekten.
<chuckles> Yine başlangıç noktasına geri dönüyorum şu an.
Evet yani böyle şey jiletler miletler ne kadar pahalı. Şampuan ya şampuan inanılmaz pahalı yani.
Evet.
<chuckles> yüz elli liraya falan iki şampuan alabiliyorsun, şaka gibi.
Aynen aynen. Sen bir şey diyordun. Heyecan yaptın böyle. Bir aa dedin.
Aa, ben gömecektim. Belki bize reklam vermezler ama zaten bize niye reklam versinler? Şeyi de hiç önermiyorum arkadaşlar. Duru ve Eyüp Sabri Tuncer'in e, duş jellerini aldım. İşte parabensizmiş, veganmış falan filan diye büyük bir heyecanla. Hayvan gibi köpürüyor ama bu zaten çok yanlış bir şey aslında. Tabii ki köpürsün de full alkol neredeyse ve yani full cildi kurutuyor ve kaşıntı yaptı, sırtımda bir şey çıkardı falan filan. İkisini de önermiyorum.
Aa.
Hem Duru'yu hem Eyüp Sabri Tuncer'i önermiyorum arkadaşlar. Tabii sizin
Shame on you Eyüp Sabri. Shame on you. <chuckles>
<laughs> Gerçekten yani öyle. Yani beni akli açıdan iyi hissettiren şeyler bu kadardı.
Beni de bu kadar. Başka bir şey olursa zaten.
Biz zaten dünyayı kullanıyormuşuz yani bir şekilde.
Gerçekten.
Tüm imkanları kullanıyormuşuz.
Yani çok çok basit şeylerden mutlu <laughs> olmak resmen yani artık hani ne yapalım çünkü.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Çünkü ne yapalım?
Günün sonunda gerçekten bir, yani böyle Nil Karaibrahimgilleşmek istemiyorum ama bir, bence kendinle iyi arkadaş olabilmek çok önemli günün sonunda. İki, gerçekten çok sevdiğin iyi arkadaşların olması çok önemli. Çünkü yani bunu Kübra çok iyi biliyor. Yani nefes almak istediğimde ona yazıyorum. Ondan bir mesajın gelmesi, ondan yeni bir mesajın gelmesi mesela beni çok motive ediyor.
Ya.
Şey diyorum, ben şunu da yapayım, hani Kübra'nın mesajını açacağım. Çünkü o beni motive ediyor yani. O iyi bir şey orada beni bekliyor. Açılmayı bekleyen bir paket. Dolayısıyla böyle şeyler de akli dengemi sağlamam konusunda beni çok motive ediyor.
Evet evet. Yani biz Büşra mesela ses kaydı atıyorum. Diyor ki şu an bir işim var, bunu halledeyim, bunu o zaman dinleyeceğim. Kendime ödül olarak bu ses kaydı. Ben diyorum ki o şekilde bakma.
<chuckles>
Çok boktan bir şey anlattım. Hiç saçma bir şey. O şekilde görme bile diyorum ama işte ama işte evet ufak bir böyle nefes dediğin gibi gerçekten iyi oluyor yani.
İşte o şöyle gelmiyor işte o.
Umarım çevrenizde böyle size de nefes olan arkadaşlarınız, dostlarınız, insanlar vardır.
Yoksa da shame on you.
<chuckles> Yoksa da psikolojik sorunu kendinizde arayın falan diye.
<chuckles> Ay, kesinlikle öyle abi. <chuckles>
<chuckles>
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler o zaman.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
E, ve teşekkür burada kalmasın. Lütfen Spotify'da bize abone olun. Abone ol tuşuna, takip et tuşuna basın. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere.